Dünyanın sonuna dalmışım. Neyse böyle başlamak bak birazcık iyi değil ama arkadaşlar bakın mutlu başladım, üzgün bitireceğim. Ne ama abone falan isteyeceğimi düşünmeyin. Allah diyorum. Gazze videolarını falan izliyorum. Çocuklar kum yiyor ya. Çorba veriyorlar. Çorba almak için kaynar sularla şey yapıyorlar. Yatıyorlar. Lan hiç mi kalbiniz yok be? Şu kadarcık da olsa acımıyor musunuz? Kadın, aşçı, aman aşçı diyorum. Kadın, yaşlı, çocuk, bebek. Hiç mi utanmıyorsunuz? Gelin lan. Gelin Türkiye'ye gelin. Ulan İsrail Türkiye'yi savaşı açacakmış. Haberlerde gördüm. Açsın lan. Açsın. Sıkıyorsa açsın. Biz boşuna mı P U B G oynadık? Nasıl satayım. Oğlum var ya bak şimdi şeyi vermek istemem ama şurada anladınız siz ne olduğunu. Hatta bizim evde de burada da var. Pompalı bir de.